Merhabalar, ben Burak Bakış. Bugün yine özel günlerden bir tanesini yaşıyoruz. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Diğer tüm özel günlerde olduğu gibi bugün de meselenin hareket noktasından epeyce bir uzaklaştığını göreceksiniz. Bugünü bir pazarlama fırsatı olarak değerlendirip özel hazırlanmış yığınla kutlama mesajıyla karşılaşacaksınız. Koca koca markalar belki de bir ürün alabilmeniz için kıyasıya bir mücadeleye girecekler. Ve yine işin öznesi her zaman olduğu gibi unutulacak. Örnek mi? Kadın cinayetleri, terör olayları, hatta pandemi bile. Özellikle sosyal medyada mağdurların değil katillerin ön plana çıkartıldığı, ölen kadınların yine gencecik bir kadın hayattan kopartıldı klişesiyle yok olup gitmeleri. Çıkan olaylarda üçü çocuk, yedi yurttaşımız hayatını kaybetti. Bugün elli beş kişiyi daha koronaya kurban verdik. bir, üç, yedi, elli beş. Yok yok toplamayın. Bunlar zaten kurgusal kişiler. Aslında yoklar. Aslında yoklar dedim de acaba alım güçleri de kendileriyle birlikte yok olduğu için mi isimleri geçmiyor sosyal medyanın her türlüsünde? Böyle düşünmek daha korkunç değil mi? Oysa onların her biri birilerinin evladı, kardeşi, yakını ya da tanıdığı. Yani ateşin düştüğü bir yerler var. Ama şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz demek ne kadar kolay değil mi? Zaten biz de bilmek istemiyoruz kayıpların kim olduğunu. Çünkü öğrenirsek mesela Haşmet falan Fistanoğlu koronaya yenik düştü. Soyadınız falan Fişmanoğlu değilse dört saniye içinde hop unuttunuz zaten haberi. Ama bir yakınınızsa bundan sonra kendi maskenizi düzgün takar, düzgün takmayanları da ilk siz uyarırsınız. Bu aslında aklınıza gelebilecek hemen her konuda geçerli. Çünkü bilgi sahibi olduğunda, fark ettiğinde insan yanlışı düzeltmek için bir emek harcamak ister. Ve inanın yeterince emek harcandığında taşa şekil veren damla misali bir şeyler mutlaka değişir. Bu yüzden emek kutsaldır. İşte tam da bu yüzden çocuklarını yetiştirmek için emek harcayan annelerin, evin mutfağını çekip çeviren, en azından bunun için çabalayan ev kadınlarının başta olmak üzere tüm emekçi kadınların bu kıymetli günü kutlu olsun. Ben her kadın çiçektir diyen bir kuşaktan geliyorum. Bugünlerde bunu söylediğinizde küfredilmiş gibi bir tepki veriliyor. Bunu yapmayın. Buna gelene kadar daha bir sürü şey var. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.
Ve inanın yeterince emek harcandığında taşa su, taşa su değil, taşa su değil, taşa su değil, taşa şekil.